Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Beni tanımayanlar için ben Yasemin. Bu kanalda dikiş, örgü, kendin yap ve benim diğer beğendiğim, yapmak istediğim veya yaptığım şeylerle ilgili videolar paylaşıyorum. Bugünkü paylaşacağım videom ise bu üzerimde görmüş olduğunuz damask desenli polar pijama takımı. Gerçekten çok sevdim. Ya kolları, yakası gerçekten muhteşem oldu. Ben çok bayıldım ve duruşu da çok güzel oldu. Eminim siz de seveceksiniz ve çok kolay, hiç kalıp gerektirmiyor. Sadece kendi pijamanızı koyup üstüne bir kalıp çıkaracaksınız ve onu sadece düz dikişle dikeceksiniz. Hepsi bundan ibaret. O zaman hemen pijamamızın yapılışına geçelim. Bu pijamayı ben böyle aldığım polar battaniyeleri kullanacağım. Neden aldığımı bilmediğim, evde yıllardır duran bu polar battaniyeleri sanırım tanesini 10 lira gibi bir fiyata almıştım. Yani toplamda ikisi 20 TL yapıyor. Bu koyu mor olandan alt yapacağım. Damask desenli olandan üst yapacağım. Bir tane kalıbını sevdiğim pijamayı koydum kumaşımın üstüne. Kumaşımı da ikiye katladım. Dikiş payı bırakarak kenarlarından çiziyorum. Ben biraz dikiş payını fazla bırakmışım. Pijamamın altı biraz bol oldu. Üstü de bol oldu gerçi. Ama bu kumaşla da alakalı olabilir. Şu an kalıp olarak kullandığım pijama daha tok bir kumaş. Böyle sert, kalın kalın. Ama bu şey olan şu an diktiğim daha esnek ve daha ince bir kumaş. Ondan dolayı da olabilir bu. Kumaş farkı var çünkü. Şu an arkayı çizdik. İşaretlediğim yerlerden dikiş payı bırakmadan kesiyorum. Sadece üst tarafından dikiş payı bıraktım. Çünkü orayı çizerken dikiş payı bırakmamıştım. Ön çizeceğim şimdi. Ön için yine pijamamı ikiye katladım. Ben böyle yanlarından iğneyle tutturuyorum ki kayma vesaire olmasın diye. Daha sonra yine dikiş payı bırakarak çiziyorum. Lastiğini de gerdiriyorum ki orada bir hata olmasın, dar gelmesin vesaire diye. Elimi de oh bol bol tutmuşum vallahi. Bu yüzden de bol gelmiş olabilir yani. Paçasından daha fazla dikiş payı bıraktım çünkü orası içeri doğru katlanacak. Önü de kesmiş olduk, çizmiş olduk böylelikle. Yine bu kenarlarından dikiş payı bırakmadan kesiyorum ve sadece dikiş payını belinden bırakacağım.
Aynı pijamamdaki gibi cep yapacağım. Telefon falan koyması iyi oluyor mutfaktayken, iş yaparken ya da başka bir yerdeyken. Bu şekilde yerleştiriyorum dikiş payını da hesaba katarak. Bir işaret koyuyorum. Sonra da cebimin bittiği yeri aynı şekilde işaretliyorum. Ve bu iki noktayı birleştiriyorum. Daha sonra dikiş payı bırakarak kesiyorum. Ceplerini bu parçadan yapmak istedim. Yine eşofmanımı, pijamamı koydum kumaşımın üstüne. Cep yerlerini işaretliyorum. Ve işaretlediğim noktaları birleştiriyorum. Cebinin ön tarafına gelecek olan yeri de hafif ovalleştiriyorum bu şekilde. Daha sonra buralardan kesiyorum. Bunun aynısından iki tane daha keseceğim. Çünkü cebimiz iki kat biliyorsunuz. Yine yerleştiriyorum bu kestiklerimi. Aynısını çizerek kesiyorum. İki tanesine bu şekilde oyuntu vereceğiz. İki tanesini üst üste koydum. Pantolonumu da kalıp olarak kullandım. Kestiğim alt pijamayı aynısından kestim iki tane. Ceplerimiz de hazır oldu böylelikle. Önce ceplerimi dikeceğim. Ceplerimi yüzü yüzüne bakacak şekilde yerleştiriyorum. Bu desenin yüzü tersi neresi biraz karar vermekte zorlandım. Hafif bulanık olan yerini ters kabul ettim. Daha net olan yerini düz kabul ettim. Hani başka bir şeyi var mıdır bilmiyorum. Belki de diğer tarafı da düzdü. Ama bana göre bu taraf düz oldu. Artık doğrusu neyse yapanlar bilir. Bu iğnelediğim yerlerden düz dikişle dikeceğim ve sürfile çekeceğim. Daha doğrusu overlock çekeceğim. Diktikten sonra bu şekilde görünüyor. Ceplerimi bedenimle birleştiriyorum. Ceplerimi dikişi içte kalacak şekilde çevirdim. Ceplerimin ve alt pijamamın yüzü yüzü bakacak şekilde yerleştiriyorum.
Daha sonra bu cep ağızlarını iğneyle tutturuyorum ama burayı çözmek benim için bir bulmaca çözmek gibiydi açıkçası. Biraz zorlandım. Sonra bu iğnelediğim yerlerden düz dikişle dikip overlock çekeceğim. Yok, overlock çekmeyeceğim, pardon. Düz dikişle dikeceğim, zaten içeride kalacak. Daha sonra ceplerimi dikişin üstüne doğru geriye atıyorum bu şekilde. Buradan iğneliyorum. Bu iğnelediğim yerden böyle yarım santimlik bir dikiş atacağım. Diktikten sonra görüyorsunuz şu yan tarafta böyle görünüyor en altta. Şimdi ise önleri ve arkaları birleştiriyorum. Önlerin yüzleri yukarı bakacak şekilde koydum. Arkaları da önlerin üstüne kapattım. Yüz yüzüne bakacak şekilde yerleştirdim. Daha sonra yanlarından iğneliyorum. Bu gösterdiğim yerden düz dikişle dikip overlock çekiyorum ve bu şekilde görünüyor. Sonra bu parçaları açıyorum ve yüz yüzüne bakacak şekilde tekrar birbiri üstüne kapatıyorum. Şimdi ise bu A kısımlarını dikeceğim. Gösterdiğim yerden bu şekilde iğneliyorum.
Bu gösterdiğim yerlerden düz dikişle dikip overlock çekiyorum ve son durum bu şekilde. Şimdi bir pantolon haline gelecek şekilde tutup ucundan kaldırıyorum ve artık iç bacak kısmını dikeceğim. Önce bu ağ dikişlerini birbirine denk getirerek iğneliyorum. Daha sonra aşağı doğru bacaklarını iğnelemeye başlıyorum. Diğerini de yapıp buralardan düz dikişle dikip overlock çekiyorum. Şimdi ise belini yapıyorum. Beli için böyle bir parça kesmiştim. Bu parçayı bu şekilde ikiye katladım. Buradan düz dikişe dikeceğim. Bu şekilde lastik kestim. Lastiği için şöyle şuradan zikzak yapacağım. Lastiği dikmek için lastiğin 4 tane orta noktasını buluyorum. Şu şekilde. İğnem <laughs> kırıldı. Belin de 4 tane orta noktasını buluyorum. Lastiğimi belimin üstüne doğru geçiriyorum. Ve bu iğneleri birbiriyle eşleştiriyorum. Siz hangisinden başlamak isterseniz, gönlünüz hangisini arzu ediyorsa, ben sadece lastiğin yana gelmesini istedim. Öne ve arkaya gelip de uyurken beni rahatsız etmesini istemedim sadece. Evet, gördüğünüz gibi iğneleri eşleştiriyorum. Burada 2 tane dikiş atacağım. 2 sıra yani. Diktikten sonra bu şekilde görünüyor. Artık lastiğimi alt bedenine birleştirebilirim. Yine burada 4 orta noktasını buluyorum lastiğin. Çünkü pijamanın da 4 tane dikişi var. Bunları eşleştireceğim.
Ben burada bir hata yaptım, onu da söyleyeyim. Ceplerini bu şekilde iğnelemiştim. Aslında iğneleyip dikmek gerekiyor. Önü biraz bol olmuş benim pijamamın. Siz dikin, benim gibi kolaya kaçmayın. İğnelerseniz hata yapma oranınız yükselir ama önce dikerseniz hata yapma oranınız azalır. Bir tavsiye yani burada. Bu gösterdiğim yerden düz dikişle dikip overlock çekiyorum ve sonuç bu şekilde. Gerçekten çok temiz ve çok güzel oldu. Ben çok beğendim aslında. Birazcık bol oldu sadece. Ama ben biraz da kilo verdim. Ondan da kaynaklanıyor olabilir tabii. Paçalarını da şöyle içe doğru katlayacağım. Bu gösterdiğim yerden düz dikişle dikeceğim. Ben şöyle iki sıra düz dikiş diktim çünkü çift iğnemi bulamadım. Konfeksiyon gibi görünmesini istedim. Arkası da bu şekilde, sizi kandırmıyorum yani. Gördüğünüz gibi iki sıra düz dikiş çektim. Dışarıdan baktığında zaten çift iğneymiş gibi görünüyor. Pijamanın yapımı gerçekten basit. Pijamayı dikmeden önce internette polar pijama takımı yazdığımda alternatifleri şöyle iyi bir markaysa zaten minimum 100 lira ve 100 liranın üstünde. En kötüsü 50-60 lira civarında. Ama ben sadece 20 TL'ye yaptım ve bunu parça kumaştan alırsanız eğer zaten 7-8 liraya bu pijama takımını mal edebilirsiniz. Ve böylelikle videonun sonuna gelmiş olduk. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın diyorum ve eğer hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı, Instagram'dan beni takip etmeyi, videolarımı beğenmeyi, paylaşmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.